Ben Doktor Ebru Alper, Amerikan Hastanesi Kadın Sağlığı Bölümünde çalışıyorum. Vulvovajinal atrofi ya da yeni terminolojiyle menopozun genitoüriner sendromu, er geç bütün menopoza giren kadınları hayat kalitesini bozan, yaşamını etkileyen sorunların başında geliyor ve çok daha ağırlığı değişmekle birlikte yıllar içinde her kadında ortaya çıkabiliyor. Bu hepimizin bildiği gibi vajinadaki epitelin incelmesi ve yine aynı şekilde östrojen reseptörü olan üretrada da yine benzer şekilde şikayetlerin olmasıyla ve buradaki epitelin incelmesiyle ortaya çıkabiliyor. Burada kullandığımız tedavi modalitelerinin başında tabii ki östrojen replasmanı geliyor. Özellikle lokal östrojen tedavilerini tercih edebiliyoruz ama pek çok hasta bugün artık hormon kullanmak istemiyor ya da öyle hastalar geliyor ki bir kontraindikasyon nedeniyle zaten hormon kullanmanız mümkün değil ya da istemiyorsunuz, önermiyorsunuz. Bu durumda elimizde başka tedavi modaliteleri var. Bunlardan bir tanesi de hyaluronik asit uygulamaları. Hyaluronik asit uygulaması bugün artık vücudun pek çok yerinde yapıla geliyor. Çünkü vücudun her hücrenin yapı taşı, bunu hepimiz biliyoruz. Bu nedenle de aynı yüzde hastalarıma da bu şekilde tarif ediyorum. Yüzde yapıldığı gibi mutlaka vulvada da vajinada da çok etkin bir şekilde kullanılabiliyor. Özellikle introitus'ta ya da vulvar vestibülde ortaya çıkan, komisura posterior'da ortaya çıkan sıyrık ve atrofiye bağlı incelmeleri hyaluronik asit, özellikle çapraz bağlı hyaluronik asit molekülleriyle etkin bir şekilde tedavi edebiliyoruz. Tabii ki burada hangi hyaluronik asiti kullandığımız da önemli. Çünkü her yere kullanılan bir hyaluronik asit molekülünü burada uygulayamayız. Buraya özel, vulva için özellikle kullanılacak ürünler var. Bunları tercih etmeye dikkat ediyoruz. Keza aynı şekilde vulvada labiyalar da kullanılabiliyor. Aynı şekilde vajinal atrofide de vajinanın özellikle dış bir bölü üç kısmında da çok rahatlıkla uygulayabildiğimiz, kullanabildiğimiz ve hastalarımızdan son derece yüz güldürücü sonuçlar aldığımız tedavi seçenekleridir. Bugün neredeyse hormona eşdeğer sıklıkta, hatta bazen hormondan daha fazla olarak hastalara önerdiğimiz oluyor ve sonuçlarımız da oldukça yüz güldürücü. Yaklaşık etki süresi sekiz ay civarında sürüyor. yedi sekiz ay sonra şikayetler başladığında bir seans daha yapıyoruz ve etki süresi de kalıcılığı da seanslar tekrarlandıkça artabiliyor. Bu tabii kişinin kendi cevabına da, doku cevabına da bağlı bu şekilde değişiklikler gösterebiliyor. Ben çok memnunum ve çok yaygın şekilde kullanıyorum.